Rinoplasti ameliyatından sonra önce her zaman maskenin herhangi bir kontraindikasyonu yoktur. Onu düzenli bir şekilde kullanın. Bu sizi çok ciddi problemlerden korur. Denize girebilirsiniz. Ama biz güneşlenmenizi istemiyoruz. Yani aşırı miktarda güneşte kalmayın. Bunun için yaz aylarında ameliyat olursanız bir siperli şapka bizim için yeterlidir. Gözlük konusuna gelirken gözlüğün kenarına alınacak en ufak bir darbe şu kemiklere, kenardaki kemiklere çok büyük bir enerji yetiştirir. Ve böylece o kemiklerde yerine oynama gibi bir risk vardır. Onun için 6 ay boyunca güneş veya normal gözlük kullanmıyoruz. Eğer gözlük kullanmak şartsa görme açısından o hastalar lens kullanmayı teşvik ediyoruz. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.